Aralarında asal sayılar ortak böleni olmayan sayılardır arkadaşlar. üç ile altı sayılarının ikisinde üç böleceği için aralarında asal değildir. beş, on, on beşi beş bölebilir. üç, dört, altıyı e, ortak bölenleri yoktur arkadaşlar bu sayıların. üç ile altıyı üç bölebilir. üç ile dördü bölen yok. dört ile altıyı iki bölebilir. Yani üçünü aynı anda bölen birden başka ortak sayı olmadığı için üç ile dört, altı aralarında asaldır. D şıkkında hepsi ikiye bölünür. E şıkkında hepsi üçe bölünür. İkinci soruda çarpımı kırk eden sayıları yazmaya çalışalım arkadaşlar. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on, beş çarpı sekiz, sekiz çarpı beş, on çarpı dört, yirmi çarpı iki, kırk çarpı bir. Bu durumlar oluşuyor. Hangileri aralarında asaldır arkadaşlar? bir ile kırk aralarında asaldır. bir tüm sayılarla aralarında asaldır. iki ile yirmi değildir. İkisinde böleni var. iki bölüyor mesela. dört ile on değildir. on ile dört değildir. kırk, yirmi ile iki de değildir. Ne kaldı geriye? Şu dört tanesi. Ya demek ki A sayısı dört farklı değer alabilir. Üçüncü soruda aralarında asal sayılar ifadesi geçiyorsa ve böyle oranlara verilmişse sadeleşmiş hali olması lazım. Bakın bu sadeleşmiş halde. Sadeleşmiş halde ise A'yı direkt beş, B'yi de direkt yedi alabiliyoruz. A'mız beş, B'miz yedi, toplam on iki bulunur. Bakın dördüncü soruda aralarında asal ifadesi geçiyor. Geçiyorsa bu ifadeleri önce sadeleştirmemiz lazım. Sadeleştirelim. dörde bölersek bu yedi. dörde bölersek bu da üç. O zaman direkt üç x artı y'yi yediye, iki x eksi y'yi de üçe eşitleyebiliyoruz arkadaşlar. üç x artı y eşittir yedi. iki x eksi y eşittir buradan üç. Bunları yok etme tekniğine göre çözecek olursak şu y'ler gidiyor. beş x eşittir topladım on. X burada ne bulundu? iki. X iki ise bir tanesini yerine yazalım üsttekini mesela üç çarpı iki artı y eşittir yediymiş. altı artı y eşittir yedi. Y'miz burada ne gelir arkadaşlar? bir. iki ile birin çarpımı da buradan iki çıkar. Evet, aralarında asaldır ifadesi geçiyor bakın. İfadeler de vermiş burada aynı şekilde. O zaman sadeleştirmemiz lazım. altmış beş ile doksan bir on üç ile sadeleşir. on üçe bölürsek burada beş kalır arkadaşlar. on üçe bölersek burada yedi kalır. Demek ki a eksi bir ifadesini yediye eş, eşitleyeceğiz. B artı iki ifadesindeki karşıdaki beşe eşitleyeceğiz. O zaman a eksi bir eşittir yedi ise buradan a'mız ne bulunur arkadaşlar? sekiz bulunur.
B artı iki ifademiz de beş ise B'miz buradan ne bulunur arkadaşlar? üç bulunur. A ile B'nin çarpımı sekiz ile üçün çarpımı sekiz kere üç yirmi dört bulunur. Altıncı soruda aralarında asaldır diyor ama sadece M ve N için diyor. Burada M ve N ifadesi yok. O yüzden bu ifadeyi içler dışlar çarpımı yaparak M'li N'li duruma getirmemiz lazım. Çarpalım. sekiz M artı on altı N eşittir on M eksi on N. Şuradan on N'yi bu tarafa, sekiz M'yi de bu tarafa atacak olursak arkadaşlar ne olur? yirmi altı N eşittir iki M. iki ile sadeleştirirsek on üç N eşittir M. Bakın M ile N'nin durumuna getirdik. Burada N'miz bir, M'miz de on üç olduğu gözüküyor. Bunların toplamını soruyor. Toplamı on dört eder.